Herkese merhaba. Türkçe'ye çevrilmiş olan İngilizce çocuk kitaplarının orijinal metinlerine nasıl ulaşabileceğinize ve bunları nasıl sesli kitap haline getirebileceğinize birlikte bakalım. Öncelikle kitabın orijinal ismine ulaşmamız gerekmekte. Bakın, Lea Zula'nın orijinal adı hemen şu iç sayfada paylaşılmakta ve altında da yayın evi bilgisi yazmaktadır. Fakat bazı kitaplarda bu son sayfada da belirtilmektedir. Bakın, orijinal adı The Gruffalo's Child. Ve bazı kitaplardaysa son ve en arka sayfada bakın burada orijinal adı What Are Stars ve altında da Usborne Publishing olarak yayın evi bilgisi paylaşılmakta. Son olarak kitabın orijinal ismiyle birlikte Read Aloud yazarak YouTube'da arama yapıyoruz ve karşımıza bu kitabın native kişiler tarafından İngilizce olarak okunuşları çıkıyor. Bu şekilde orijinal metinlere ulaşabilir ve çocuğunuza bu kitabı sesli kitap olarak dinletebilirsiniz.
The Gruffalo by